Herkese merhaba efendim. Ben Canan Ekinci Yılmaz. Uluslararası ikinci Seramik Bienali Bursa iki bin yirmi dört çalışmaları kapsamında Bursa'nın seramik sanatçılarını tanıyoruz biliyorsunuz. Bugün çok cici bir hanımın konuğu olduk. Esra Hanım merhaba.
Merhabalar.
Bir kendinizi tanıyalım. Adınız, soyadınız, eğitiminiz, bu seramikle olan buluşmanız, nerelerde çalıştınız, kimlerle çalıştınız, eğitim hayatınız nerede geçti, nerelisiniz? Hepsini şöyle bir bize kendinizi tanıtırsanız eğer, Bursa'daki seramik sanatçıların ne kadar güzel insanlar olduğunu herkes görür.
Hı hı. Evet, sağ olun, teşekkürler. Ee, Esra Yıldırım, e, otuz beş yaşındayım, Bursalıyım.
Ne güzel.
E, seramiğe nasıl başladım? Şöyle, önce lisede çocuk gelişimi mezunuyum. E, sonrasında Bursalıyım.
Bursalı mısınız? Bursa'da okudunuz değil mi?
Ha, ha, evet evet Bursa'da okudum.
Eğitim hayatınızı hepsi.
Evet, aynen.
Hı hı.
Lisede çocuk gelişimi mezunuydum. Sonra e, tercih yapmak istemedim o zamanlar.
Hı hı.
Ondan sonrasında tekrar bir hazırlığım oldu, üniversite hazırlığım. Sonra e, bir tercih yapma durumum oldu tabii ki.
Hı hı.
E, seramik yazalım dediler. Hani şeyden, çocuk gelişimi değildi. E, sana seramik yazalım dediler. Çok tesadüfi oldu. Ben seramiği bilmiyordum mesela ne olduğunu.
Evet, nereden çıktı değil mi? Kim bunu söyledi yazalım diye?
Gerçekten. E, şöyle yani e, şeyde yeğenimin e, rehberlik hocası söyledi. E, ona gittik özellikle.
Aha.
Kendi dershanedeki hocalarım e, hani bahsettiler işte şöyle şöyle olacak falan gibi böyle koşullar sunulmuştu tercihle alakalı.
Hı hı.
Sonra tekrar bir hani çok sevdiğim Ümit ablam. E, o oğlunun dershanesine götürdü işte. Orada e, konuştuk ettik. Bana dediler ki sen ne yapmayı seviyorsun?
Hı.
Yani çok doğru bir soru sordular bana burada.
Evet, kesinlikle. Hiç çocuklara sorulmayan bir sorudur genelde.
E, ben de dedim ki ya evet, e, ben de şöyle söyledim. Ya ilkokulda e, ya da ortaokulda kaneviçe işlemeyi, o ahşap e, kıl testerelerle ahşap kesmeyi, yani bir şeyleri yapıştırmayı, bunlar çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. El işleri.
Evet, hani acayip.
Şimdi bak, el işi dersinin özel önemi ortaya çıkıyor aslında burada, değil mi?
Evet. Gerçekten öyle ve hani ben kendimde şey düşündüğüm olmuştu. Ya acaba benden el işi öğretmeni olur mu? Çünkü hocam da çok tatlı birisiydi, hatırlarım hala.
Hı hı.
Ee, oradan seramik yazalım dediler. Ben de peki tamam olur dedim.
Güzel.
Ee, Dumlupınar oldu. Ee, Dumlupınar Meslek Yüksek, evet Kütahya'da.
Kütahya.
Dumlupınar Meslek Yüksekokulu'nda iki yıl okudum ve ya ben şöyle söyleyeyim, okula gittiğimde ilk derse girdiğimde dedim ki ben bunu arıyormuşum.
Aa, hemen yani.
Gerçekten öyle.
Aa, ne kadar ilginç.
Yani hani valla on sekiz yaşındasınız ve bunu fark edebilmek, ya diyorum ki ya çok güzel bir şeymiş bu. Yani çamur bilmiyorum, seramiği gerçekten bir bilgim yoktu yani.
Hayır, bunu yazdıran kişi ne kadar şey nokta atışı yapmış. Ben de ona çok şaşırdım.
Evet, kesinlikle. Çok hoşuma gitmişti şeyden sonra.
Evet.
Ben inanır mısınız fark, şu an fark ediyorum ben seramiğe tutunmuşum.
Hı hı.
Ve ondan sonrasında e, okuldan sonra tabii staj yapmamız gerekiyor.
Tabii ki.
E, şeyde Mimari Seramik Sanat Atölyesi'nde staj yaptım. Figen ablayı tanımıyordum.
Sevgili Figen Özden.
Evet, aynen.
<laughs>
E, ana selam olsun. E, Figen ablayı tanımıyordum ve sadece bizim dedelerimiz tanışıyordu.
E, şey dedelerimiz pardon benim dedemle onun babası tanışıyordu.
Hı hı.
E, ve oradan bir hani bilindiklik var.
Yakınlık da oldu.
Aynen. Hı hı.
Oraya
Evet ve sonra atölyeye gittiğimde yani ben şöyle söyleyeyim hani okuldan sonrasında birçok şey orada öğrendim. Hani toplamda on altı yıldır seramik hayatımda ama
bunu hep konuşuyoruz, evet. Atölye, usta çırak ilişkisi çok önemli, bunu anladık.
evet, kesinlikle öyle. Yani e, atölyenin ne kadar zor yönetildiğini, nasıl e, bir şeylerin e, kolaylanma, kolaylaşması gerektiğini hep orada gördüm gerçekten.
Yaşayarak.
Evet, yani şimdi beş yıldır benim atölyem var ama e, atölye açmak benim hayalim değildi biliyor musunuz? Eşimin hayaliydi.
<laughs>
Gerçekten yani hani o e, tamamen e, az önce söylemiştim.
İşte birbirine biraz böyle sürüklemesi güzel bir şey değil mi?
Evet, evet böyle minik minik gaz, gazla diyeyim öyle.
<laughs> Evet. Figen Hanım'la ne kadar çalıştınız?
Figen ablayla yaklaşık on iki yıl kadar çalıştım.
Az evvel ben sordum bunu söylediğimde dedim siz kaç yaşındasınız ya? <laughs> Yani ne zamandı bebeklikte mi girdiniz diye.
Yani <laughs> valla.
otuz beş yaşındayım dediğine bak, on dokuz yaşına falan görünüyor.
<laughs> Ya teşekkür ederim.
Küçücük görünüyor.
Sağ olun.
Öyle görünüyorsunuz. Sonra?
Ee, sonrasında e, hani bu bu şekilde atölyemiz kuruldu ama tabii gene ben geriye gideyim.
Hı hı.
E, Figen abla da atölyeyi nasıl yap, e, tamamen e, nasıl olması gerektiğiyle alakalı birçok şey öğrendikten sonra hani şey yapıyorsunuz yani acaba bu sektörde benim yerim olur mu?
Hı hı.
Ne yapabilirim? Hani bunları düşünüyorsunuz.
E tabii ne dedik? Bir hani sanat var, zanaat var, bir de esnaflık işi var bir de bunun yani onu da hani pazarlamak ya da o alışverişi yapabilmek de büyük bir iş.
Evet, gerçekten. Hı hı. Hı hı.
Hani üretiyorsunuz, üretiyorsunuz ama bunlar evde biriksin diye üretilmiyor sonuçta değil mi?
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Yani gideri var.
Aynen öyle.
Bunu da karşılamak lazım.
Aynen öyle.
Neyse ki Mehmet Bey orada imdada yetişmiş.
Evet. Aynen <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet.
Ee, sağ olsun Mehmet bir şeyleri kolaylıyor. Ee, hani bunun evet.
Hayat arkadaşlığı işte bu zaten.
Evet, gerçekten öyle.
Birbirini tamamlamak.
Sonra e, şimdi iki bin yirmi yılında tekrar ben sınava girdim. Bir kısa e, Okan, Cabun, Okan Sabuncular'dan e, kara kalem dersi aldım. Şimdi benim üç boyutum seramikten dolayı var ama e, şimdi biz müşterilere mimari seramikte elle çizim yapıyorduk ve o şekilde sunuyorduk.
Çizim de herhalde. Hmm. Hı hı.
Hani bazı tabii ki bilgisayar kullandıklarımız oluyordu ama genelde hep el çizimi yaptığımız için şimdi benim üç boyut algım okula yetebilecek kısmına bir parça getirdik. Bir aylık böyle bir şeyim oldu. Ondan sonrasında e, şeyde zaten Bilecik istiyordum. Çünkü Bilecik'teki hocalar çok iyiler. Gerçekten insanlar. E, hani hoca seçtim diyebilirim. Okul seçmedim ben.
Çok bilinçli bir öğrenci olduğunu görüyorum.
Ya evet ya şey buna ne diyorlar?
Evet.
Yetişkin beyni mi diyorlar artık?
Kesinlikle evet evet. Ne istediğini bilip gidip alıyor geliyor.
<laughs> Hani evet.
Gidip alıyor geliyor.
Evet gerçekten. iki bin yirmi yılında e, tekrar sınava girdim. Beni yedeklerden aldılar. <laughs> Sonra e, şeyde e, Mimari Seramik'te hem çalıştım.
<laughs>
Tabii bu arada pandemi oldu biliyorsunuz. E, pandemide uzaktan e, derslerimiz oldu.
Evet.
Uzaktan seramik yapılıyor bu arada.
Aa, çok ilginç.
Evet, hiç yapılamıyor değil.
Artık kameralarda öğrendik onun karşısında olmayı.
E, evet. Kesinlikle öyle.
E, hani e, bir parça ben çok aşina olduğum için benim kolaylıkla ilerledi. Ama tabii zorlanan insanlar olmadı değil ama yapılamayacak bir şey de değil bence.
Hı hı.
E, sonrasında e, pandemi bittikten sonra tabii ki ben okula gidip gelmeye başladım.
Hı hı.
Orada kalmaya başladım. E, aynı zamanda hafta sonları bir ara hem Mimari Seramik'te çalıştım hem sonra hafta başında okula gittim falan. Yani o çok uzun bir şeyim oldu. E, sürekli bir hmm, hızlı bir e, durumum oldu.
Ay yoruldum demedim diyorsunuz ama.
Ya dedim gerçekten yani bir hocamla çok takışıyorduk, özellikle resim hocamla.
<laughs>
Şimdi diyor ki sürekli ne görürseniz çizin hani şeyde.
Hı hı.
Ya şimdi e, seramikçilere gerçekten o altyapıyı oturtmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa e, çok zorlanıyor insanlar. E, üç boyut algısı, kara kalemi ya da o hani bir forma, e, bir formu kağıda aktarmayla zorla, zorluk yaşadığında şekil vermede de zorluk yaşıyorlar.
Evet.
O yüzden kesinlikle öyle.
Çünkü hepsi aslında bir heykel gibi bir şey yapıyorsunuz aslında her seferinde.
Biz heykeli hem yapmayı biliyoruz hem pişiriyoruz. Öyle söyleyeyim.
Evet, evet. Bir de pişiriyorsunuz üstelik.
Çok incelikli olarak pişirebiliyoruz.
Evet.
Aynen. Sonra hocama şey yapıyorum. Diyorum ki hocam şu an pazardayım. Neyi çizebilirim ya evime?
Lahana, lahana.
Evet aynen <laughs> evime bir şeyler almam lazım diyorum.
<laughs> Karnabahar.
Diyor ki otur pazarcıları çiz. <laughs> WhatsApp'tan yazışıyoruz bu arada falan.
Evet. Her şey, şöyle bence o size aslında doğaya, her tarafa, etrafa bakmayı öğretiyor aslında bence.
Allah'ım. Evet, evet, kesinlikle.
Her şey, her şey bir geometrik figür, her şey obje, her şey yapılabilir.
Aynen öyle.
Ve yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi çaydanlık da yapıyorsunuz.
Tabii, aynen evet yapıyoruz.
Karnabahar da isterseniz yapıyorsunuz.
Evet, evet kesinlikle.
Kompozisyon da kuruyorsunuz. Hani sadece bu çanak çömlek değil seramik.
Hı hı, hı hı.
Peki çini mi seversiniz, porselen, o taraflarda bir şey, seramik mi sade?
Ee, ben sadece seramiği çok seviyorum.
Hı hı.
Çini'nin e, desenlerinden ben çizerken çok mutlu olmadım.
Hı.
E, onu fark ettim. Onu şeyde Mimar Seramik'te fark ettim.
Hı hı.
Ama şu çok hoşuma gitti. Bir tane iş almıştık. E, ve biz Çini'yi e, Figen ablayla sıfırdan kendimiz e, tasarladık.
Hı hı. Yaratıcı bir şey olunca.
Evet. Sonra e, Çini ustası bir, evet, aynen, evet bir ablamız geldi.
Hani devamlı kopyala yapıştır şeyi sevmiyorsunuz, onu da anladım, evet.
Dedi ki ama bu desenle bu desen birbirine dedi olmaması gerekir dedi. Yani dedi ki biz bunu ya böyle hoşumuza gitti falan diye, tabii ki müşteri de çok beğenmişti.
Oldu.
Hani e, hani o şekilde ben orada Çin'den çok hoşlanamadığımı fark ettim.
Tabii ki. İşte yapınca anlıyor insan değil mi? Şimdi bir fikriniz var, baktınız olmadı gibi.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmek.
Hı hı.
Şimdi burada ben görüyorum, bir de fırınınız da var.
Hı hı.
O da çok önemli bir atölyenin olmazsa olmazı olduğunu, karma makineniz olduğunu gördüm.
Evet. Evet, kesinlikle. Tabii. Hı hı.
Home office olarak kullanıyor Esra da burayı ama güzel yerleşmişler.
Hı hı.
Çok güzel işler çıkarıyorlar ve çok mutlu oldukları bir yer olduğunu anlıyorum.
Hı hı.
Bütün yüz ifadesinden zaten anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Bir de siz seramik yaparken görmek lazım.
Aynen burayı seviyorum.
Ahmet Bey'e söyleyelim de biraz siz seramik yaparken çeksin böyle mutlu mutlu bir şekilde.
Ya evet. Ve umarım gülerek yapabilirim.
<laughs> E yaparsın zaten, hep gülümsüyorsunuz.
<laughs> Gerçekten.
Sonra bu yolculuk buraya geldi.
Evet, aynen öyle. Beni şeyden, e, yedeklerden aldılar demiştim ya.
Hı hı.
Ben de fakülte birincisi olarak okulu bitirdim bu arada. <laughs> Evet ya.
Söylemesi ayıp. <laughs> Siz mi beni yedeklerden aldınız?
<laughs> Aynen.
İşte size.
<laughs> Evet.
<laughs>
Okula gittim ve hocama dedim ki ya ben dedim e, benim hedefim bölüm birincisi olmak. Çünkü e, çok sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi Nurgin Çetin e, bölüm birincisi olduğundan bahsetmişti.
Hı hı.
Bu beni çok heyecanlandırmıştı.
Hı hı.
Tabii ki Erasmus'ta yurt dışına gittiğinden bahsetti. Bu da beni ayrı bir heyecanlandırdı gerçekten. Yani çünkü şeye bakıyorum ben. İnsanlarla sohbetlerinden neler alabilirim? Ben kendime nasıl bir yol açabilirim?
Siz bu yolda yürümeyi hedeflemişsiniz yani.
Evet, aynen öyle.
Bu yol. Yol belli.
Ee, kesinlikle. Sonra e, dört yılı üç buçuk yılda bitirdim bu arada.
Yurt dışı yaptınız mı peki?
Ee, <laughs> ya yok, yurt dışına e, çalışıp biriktirip kendim e, gittim. İki defa yurt dışına o şekilde gittim.
Hı
E, Erasmus hep aklımdaydı bu üç buçuk yıl boyunca ama e, böyle bazı şeyler e, ertelememiz gerekiyor gibi geliyor.
hı. Olur bazen.
O yüzden e, o biraz daha kaldı. Belki doktora da olabilir, emin değilim. Hani bilemiyorum. Şu an yine Bilecik'te yüksek lisans yapıyorum. Ee, o hı hı, evet evet aynen.
Okumaya devam gene.
Ee, bir yıl ara verdim mezun olduktan sonra. Hatta şimdi üç buçuk yılı bitiriyorum dedim ama e, diplomamda iki bin yirmi dört yazıyor. Bir yıl boyunca stajlarımı yazmadım gerçekten.
Aa, neden öyle?
Çünkü e, ya o, o hızlı tempodan dolayı çok yorulduğum için biraz nefes almaya ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Yani hakikaten e, evimde vakit geçirmeye ihtiyacım vardı. Arkadaşlarımla, ailemle. E, üç saat uyuyarak e, iki saatlik Bilecik'e arabamla gittiğim, geldiğim çok zaman oldu.
Kendi özel zamanlar.
E, o yüzden hani bu lazımdı. Şu an çok daha iyi hissediyorum.
Önemli olan zaten sizin iyi hissetmeniz.
Böyle. Hı.
Mesela en çok nasıl objeler yapmayı istersiniz, seversiniz? Hangi renkler sizi cezbeder? Yani Esra yapmış galiba bunu, bu Esra'nın çalışması diyebileceğimiz bir şeyler, bir karakter çıktı mı?
Eee, evet, oldu.
Çıkıyor mu? Hı hı.
Aynen oldu. Şimdi şöyle, e, önceki çalıştığım yerde çok fazla üretimde olup müşteri odaklı olduğumuz için e, atölyeyi ilk açtığımda kendime çok fazla eser üretmediğimi fark ettim.
Hı.
Çünkü zaten orada bir çalışma saatimiz var ve yoruluyoruz. Ondan sonrasında aynen öyle, kesinlikle.
Mesaili bir çalışma olmuş o. Hı hı.
E, ve ben atölyenin e, yavaş yavaş doldurmaya başladım. Ben neyi seviyorum? Ben neden hoşlanıyorum? Tabii o zamanlar okulda olmadığı için e, hani sonra okulda dördüncü sınıfta e, bu şey diyorlar ya, tam sanatla terapi diye, hatta sertifikalarını falan veriyorlar.
Evet, onu çok konuşuyoruz.
Ee, ben şeye sordum. Ee, iki tane dekana sordum. Ee, bir resim dekanı, bir seramik dekanı sordum. Ee, dedim ki hani böyle bir şey var ve arkadaşlarım bunları alıyorlar. İkisi de dedi ki biz onu tanımıyoruz dedi. <laughs> Sonra dedim tamam ben de almayayım hocam dedim ya madem öyle.
<laughs> Madem öyle.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ama sonra e, şeyde dördüncü sınıf projemiz e, içeride bir yaraydı.
Hmm.
Ve e, ha, hocamızın e, e, odasında e, yaklaşık dört saate kadar ikişer gün bazen üç gün geçirdiğimiz zamanlar oldu. Psikoloğa gidiyormuşum gibi hissettim.
İçinizde olan yarayı akıtmak gibi mi diyelim çamura?
E, evet, aynen öyle. Evet, e, en son e, ya bir kelimeden eser buluyoruz. Öyle düşünün. Yani sizi o kadar pür dikkat dinliyor ki hocanız ve diyor ki lütfen ben diyor hemen bunu not alalım.
Burada. Tamam.
Hani gibi gibi böyle. O sohbetlerimizden sonra e, ben neyi seviyorum, nasıl pişirim yapmak istiyorum, hangi çamurdan hoşlanıyorum ya da hangi soyut bir obje nasıl bana etki ediyor, bunların hepsi gerçekten çıktı.
Oturmaya başladı.
Evet, kesinlikle.
Evet.
E, ben çamurları karıştırmayı çok seviyorum. Sırları da aynı şekilde.
Hı.
Huri Hanım çok çok iyi bilir.
O zaman farklı teknikler mi çıkıyor ortaya?
E, Evet, aynen. Alternatif pişirim teknikleri benim ilgimi çekiyor.
Hmm. Hmm.
Zaten şey şöyle söyleyeyim, okula tekrar devam etmemin sebebi iki bin on sekizde biz bir çalıştay yaptık Urla'da.
Hı hı.
Ee, benim şu anki hocalarımla beraber yaptık. Hacettepe'den, dokuz Eylül'den hocalar vardı. Ve hani ben büyülendim.
Hmm.
Yani ilk defa e, yok. Ondan öncesinde bir İstanbul'da ustalarla yapmıştık. O, oradan bir aşinalığım vardı ama asıl hani Ee, Urla'da yaptığımızda gerçekten beni çok etkiledi. Ondan sonra böyle küçük bir fotoğraf oluştu benim gözümde. Ya acaba akademide benim yerim olabilir mi?
Hmm.
Hani bundan sonrasında kolaylıkla e, bir şeyler hani ya zor da oldu ama yine kolaylıkla benim için e, açıldı diyeyim yani.
Ben eminim olacak.
Bazı şeyler şey Huri Hanım şey der, e, sen yolda karar vermeyi seviyorsun Esra'cığım der.
İşte ama kendini o zaman dışarıdan kendine bakmayı bildiğin için onu.
Yolda da oldu. Büyük ihtimal bir parça.
E, tabii o bakıp da kendine evet bu iyi bu kötü. İyi olmayan da itiraf etmek lazım.
Hı hı, tabii ki.
Yapmıyorum ya da sevmiyorum demeyi de bilmek lazım.
Evet.
Her şeyi sevmek zorunda, her şeyi bilmek zorunda değiliz ayrıca.
Evet. Aynen öyle.
Yapabileceğini yap. Oradan gayet başarılı olursun.
Hı hı.
Peki fırından mesela şey çatlak patlak çıktığı zaman ne hissediyorsun?
Evet. Ya evet. Şöyle.
Şimdi böyle şey yerime.
<laughs>
<laughs> Bak hiç konuşmadık yalnız bunları ben.
Eee, <laughs> Evet, aynen.
Şimdi profilden anlıyorum o böyle çok.
Ya şimdi şey biz e, Mimari Seramik'te birkaç defa patlattığımız oldu.
Hı.
Ama ben kendi fırınımda hiç patlatmamıştım. Şöyle ilk e, seramik bienalinin yapıldığı zamanlar ve e, eser tabii ki tasarlıyorum. E, o zaman da bir arkadaşım var burada. Hem e, sohbetliyoruz falan. Fırına kurutma yapıyorum aynı zamanda.
Hı.
E, ve hani şey yaptı. Dedim tamam artık dedim. Hani bu yeter bence kurudu dedim. Çamura güvendim.
Ondan sonra <laughs> evet.
Güvenmez olaydın. <laughs>
Sonra kapaklarını kapattım. Ha, tabii yavaş yavaş çıkıyor. Biz burada konuşurken içeride böyle bom diye bir ses çıktı.
Güm. Eyvah eyvah.
Aynen böyle. Esra'cığım ne oluyor falan gibi böyle şey yaptım.
<laughs>
Dedim ki hiçbir sorun yok. Rahat olabilirsin.
Tamam.
Ben bir tamam dedim. Bana yine bir şey öğretti.
Tabii tabii.
Çamura çok fazla güvenmemem gerektiğini öğretti falan deyip böyle kendi
Öyle işte, e, ne derler? Hiçbir zaman kaybetmezsin. Ya kazanırsın ya öğrenirsindir.
Evet, gerçekten kendi işimi patlattım.
Bu böyle bir şey yani.
<laughs> Ondan sonra burada böyle şey patlakları çıkardım, fırını süpürdüm falan.
Evet. Başarıyla.
Ya o da o kadar meşakkatli bir şey ki tavana bile sıçrıyor yani.
Tabii işte o zaman öğren. Bir daha patlatma.
Bir daha olmadı zaten hakikaten.
<laughs> Evet. Ama öğrenmişsin.
Ee, o, o, o oldu. Ondan sonra Huri Hanım'a tabii fotoğraf atıyorum. Diyorum ki ben bunu getirebilir miyim falan deyip.
<laughs> Patlak çatlak.
<laughs> Diyor ki Esra'cığım yani bu hali bile çok güzel falan deyip.
<laughs>
Tabii ki sonra başka yaptığım eserlerimden seçtik.
Güzel. Şimdi Biennale'e gelelim o zaman.
Hı hı.
Biennale'de sen de olacaksın.
Hı hı, evet.
Ee, ne söylemek istersin Biennale'le ilgili? Ne hissettiriyor sana Bursa'da uluslararası bir seramik Biennale'nin özellikle ikinci defa olması, bunun üç, beş, on gitmesini istiyorsundur eminim ki.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
E, tabii istiyorsanız buna sahip çıkacaksınız e, bir şekilde böyle.
Evet.
Ne düşünüyorsun Biennale'le ilgili?
Hı hı. Ee, çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, açıkçası. Özellikle hani e, Huri Hanım gibi naif birinin e, bu şekilde böyle yol açarak e, ya da diğer e, benim tam tanımadığım diğer insanların da yol açarak burada Bursa'da bu şekilde güzel bir etkinlik, organizasyonu yapıyor olmaları yani bence çok güzel bir şey.
Evet.
Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok kıymetli, e, benim için özellikle çok kıymetli. Ee, hani özellikle şey demiştim Huri Hanım'a, yani benim nasıl bir katkım olabilir? Hani benim sponsor bulmayla alakalı tam olarak olmayabilir. Kendi cürmümü biliyorum çünkü. O yüzden ama hani benim sahada nasıl bir desteğim olur?
Tabii, beni değerlendirin diye.
Hani evet aynen yani gerçekten <laughs> beni kullanın falan dediğim oldu gerçekten.
Evet. Ama bunları paylaşacaksınız işte. E, çevrenizde seramik camiası diye bir şey var.
Kesinlikle. Evet.
Ülkenin her tarafında seramikçi arkadaşlarımız var.
Var. Tabii ki.
En azından onlar da Bursa'da böyle güzel Türkiye'yi temsil eden bir şey olduğunu bilsinler.
Evet. Hı hı.
O bile güzel bir şey yani.
Hı hı. Evet.
Onu yapmış olmak bile kıymetli.
Hı hı. Evet.
O zaman herkesi Biennale'de davet edelim mi?
Evet, herkesi bir yere davet ediyoruz. Gerçekten müthiş bence eserler var ki geleceklerde e, az çok kimlerin katılacağını biliyorum. Özellikle seramik sanatçıları olarak gerçekten e, yani çok hoş şeyler, e, eserler göreceksiniz.
Göreceksiniz. yirmi dört Ekim yirmi dört Kasım tarihleri arasında Bursa'nın bütün satına yayılacak İznik Arkeoloji Müzesi, İznik Müzesi dahil her yerde herkesi <laughs> evet evet bekliyoruz.
Evet. Kasım'da. Aynen. Evet. Hı hı. Çok heyecanlı. Ben gerçekten tüylerim dikildi. Hakikaten öyle.
Peki o zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Hoşça kalın.
Teşekkürler.